Arkadaşlar, Otokolik kanalından herkese merhaba. Bütün otokoliklere selamlar. Bugün sizlere araç beygir güçleriyle ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü bu konuda birçok karışıklık var. İnsanların aklında soru işaretleri var. Acaba benim arabam kaç beygir? Benim arabamın ruhsatında şu kadar yazıyor. Acaba benim arabamın gerçek beygir gücü ne kadar? Türünden soru işaretleri var birçoğumuzun aklında. Şimdi videoyu fazla uzatmamak adına detaylara girmeyeceğim arkadaşlar. Kısaca hesaplanmasını anlatacağım. Çünkü detaya girince kafa karışıklığı olacaktır. Kafa karışıklığını önlemek için ben direkt hesaplanmasını anlatacağım. Şimdi önceden araçlarımızın ruhsatlarında beygir gücü yazıyordu. Araba kaç beygirse o kadar beygir gücü olarak bunu yazıyordu. Fakat şimdi yeni ruhsatlarda, şimdiki ruhsatlarda kilowatt olarak belirtiliyor. Yani orada yazan K ve W, KV işareti kilowatt anlamına geliyor arkadaşlar. Kaç yazıyorsa, ruhsatta kilowatt kaç yazıyorsa onu 1.36 ile çarpıyoruz ve sonucu bizim arabamızın beygir gücünü gösteriyor arkadaşlar. Bir ruhsattan örnek vermek gerekirse motor gücü yazan yerde 77 kW yazdığını görüyorsunuz. 77'yi 1.36 ile çarptığımızda 104.72 çıkıyor. 104.5'un üzerinde çıktığı için 105'e tamamlıyoruz arkadaşlar. Eğer bu tutar 104.5'un altında çıksaydı o zaman da 104'e tamamlayacaktık arkadaşlar. Yani ruhsatında motor gücü 77 kW yazan araçlar 105 beygir. Bu aracın da motor gücü 105 beygir arkadaşlar. Tabi şimdi bütün ruhsatlarda KV olarak yazmıyor arkadaşlar. Bazılarında direkt beygir gücünü de yazıyorlar. Bu da yapılan yanlışlıktan kaynaklanıyor. Artık noterde ya da sigorta şirketinde girilen bilgilerde hata yapılıyor. Ondan kaynaklanıyor. Ruhsatta KV yazıyor fakat normalde beygir gücünü göstermiş oluyorlar. Orada biraz kafa karışıklığı meydana geliyor. Bakın bu da farklı bir araca ait bir ruhsat arkadaşlar. Motor gücü burada 105 kW yazmış. 105 ile 1.36'yı çarptığımızda 143 yapıyor. Bu arabanın beygir gücü 143 değil 105 arkadaşlar. Yani ruhsata KV yerine beygir gücünü yazmışlar. Bu gibi durumlarda da bu Soru işaretlerini gidermek için en garanti yöntem aracın şasi numarasını yetkili servise vererek oradan aracınızın beygir gücünü net bir şekilde öğrenebilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Herkese hayırlı sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.